Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yeni sezonun en çok merak edilen dizilerinden biri olan Gözleri Karadeniz dizisinin ilk haberlerini iletiyorum. Özge Yağız ile Halit Özgür Sarı'nın başrolünde yer aldığı Gözleri Karadeniz dizisi okuma provasını Perşembe günü gerçekleştirecek ve on Temmuz'da sete çıkacak. Dizinin çekimleri başlayacak. Bakalım nasıl bir dizi ortaya çıkacak. Herkes heyecanla yeni sezonu beklemekte. Onu belirtelim ki çiftimizi yakıştırmayanlar çok oldu. Bakalım dizinin reytinginden de göreceğiz, e, nasıl bir çift olacaklarını. Diziyle ilgili yepyeni haberleri, en son bilgileri sizlere iletmeye devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.